Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün <laughs> internetsiz bir gün çekeceğim. Neden? Neden çekiyorum? Neden çekiyorum bu videoyu? <laughs> Evet arkadaşlar, bugün bu videoyu neden çekiyorum? Aslında böyle bir karar yoktu. Yani vardı da böyle kafam ağrıdığı için artık bari çekeyim dedim ama sonraki gün zaten kafam ağrımadı ama dün ne oldu arkadaşlar? <laughs> Dün telefonumun şarjörü bozulmasın mı? Evet arkadaşlar, şimdi ben böğürtlenli gazoz aldık. Onu içeceğim. Bir de böyle boyama kitapları aldım. Onları boyayacağım şimdi. Boyama kitapları aldım arkadaşlar. Ev soğanları aldım. Ev soğanını çok önceden almıştık. Daha bu eve yeni geldiğimde. Onları falan boyayacağım. Öyle arkadaşlar. Neyse. Ben birazdan annem de makarna yapıyor evde. İşte annem makarna yapacak. Ben onu yiyeceğim. Boyama kitaplarımı boyayacağım. Kitap okuyacağım falan. Şimdi denerim. Bay bay. Şimdi uyumak hakkında bir planım yoktu ama şimdilik uyuyacağım arkadaşlar. Elimi yüzümü yıkayacağım. Sonra da uyurum. Şimdi birazcık makarna yedim de annem makarna yapmış. Birazcık kadar kalmış. Elimi yüzümü yıkayacağım, sonra da uyurum. Bay bay. Uykum geldi anda. Bye. Arkadaşlar şimdi <laughs> evet arkadaşlar, şimdi kitap okuyacağım. Çünkü uykum vardı. Sonra <laughs> uykum gitti. Uykum yok. Oradan ben dedim ki kitap okuyayım, kitap okuyayım diye insanların böyle uykusu hemen geliyor. Ben bir kere denemiştim ve uykum hemen gelmişti. Uyuyacaktım neredeyse. Bakın arkadaşlar, burada kitap işte. <laughs> İşte kitabı onu Kral Şakir'in kitabı işte. 3 hafta önce mi almıştık? Ne zaman almıştık hatırlamıyorum ama. Bunu okuyacağım. Sonra da uyumaya çalışırım. Olmazsa boyama kitabında boyamalar yaparım. Görüşürüz. Ben şimdi elma suyu içiyorum. Bir de çikolata yiyorum. Elmalı gazoz içiyorum bir de. Arkadaşlar ben kitap okudum. Uyumaya çalıştım. Boyama kitabından resimler yaptım.
Önce bunları içiyorum, yiyorum. Birazcık atıştırmalık. Sonra hemen kitap okuyacağım ve size boyama kitabında yaptığım boyamaları göstereceğim. Bye. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an 21.57 geçiyor. 4 dakika falan kaldı arkadaşlar, bitiriyoruz. Hazır mısınız? Çok mutluyum. <laughs> Ben boyama falan yaptım. Elmalı gazoz içtim. Makarna yedim. <laughs> Her şeyi yaptım. Kitap okudum. Arkadaşlar şu an her şeyi yaptım. Ve hazır mısınız? 4 dakika kaldı. 1, 2, 3, 4. 22. Bu challenge mükemmeldi. Gerçekten 24 saat boyunca dayandım. Çünkü bu sefer hiç video izlemedim. Arkadaşlar çok mutluyum şu an. Geçtim arkadaşlar. Arkadaşlar çok mutluyum şu an 22 saat. Çok mutluyum. Neyse arkadaşlar. Ben bu videoyu şimdi kapatmayacağım. Birazcık boyama kitaplarımda nasıl boyama yaptığımı göstereceğim. Ondan sonra da kapatırım. Bu arada siz de kesinlikle 24 saat internetsiz denemelisiniz bence. Çünkü internetsiz olunca böyle kafanız falan ağrımıyor. Ne güzel. İnternete çok bakmadığınız için kafanız ağrımıyor. Ya ne bileyim, güzel rüyalar görüyorsunuz internetsiz <laughs> olduğu için. Ben bunu çok iyi başardım. <laughs> 22'ye kadar yani normalde 21'e kadar dönecek ama 22'ye kadar dönüyorum. Neyse arkadaşlar.